Paylaşıyorsunuz. Paylaşmak önemli efendim. Bakın bizim de mutfakta yemek yapan bir yakışıklımız var. Yağız İzgül geliyor. Bakalım bugünkü tariflerde neler var.
Selam. Kendi çerezimi kendim yapmayı çok seviyorum. Zaten pandemi vesaire evlerde oturuyorsunuz, seyretmediğiniz şey kalmadı artık, bir yerlerden bir şeyler söyle söyle. Hayır, uğraş. Sevdiceğimle olur, kendi kendime olur. Şahane bir ev yapımı patates cipsi. İhtiyacınız olan tek şey bir mandolin ya da iyi bir el, iyi bir bıçak ve de soğuk su. Su ne kadar soğuksa o kadar güzel, o kadar önemli. Kaynak tuzu kullanıyorum ve yaklaşık böyle bir iki üç yemek kaşığı kadar kaynak tuzunu döktüm. Şimdi sıra patateslerde. Bizim bildiğimiz patates cipsleri genellikle tertemizdir. Gelin değişik bir şey yapalım. Patatesin kabuğu çok güzel. Gelin kabuklarıyla keselim. Kalınlıklarına bakıyorum. Gayet güzel. Şimdi hızlıca dilim dilim patatesi, patatesi kesin, mandolinden geçirin. Aman dikkat edin ha, bu mandolin ki nice parmaklar, nice eller götürmüştür. Ben değişik bir şey göstermeye çalışıyorum. Kabuğuyla birlikte cips yapıyoruz şimdi. Bir milimetre kalınlık yaptım şöyle. Tüyoları gösteriyorum. Önemli olan soğuk su. Soğuk suda bekleteceksiniz. Bir suyunu değiştireceksiniz. Neyse, uygulayarak yapalım. Şimdi bu suyu süzüyorsunuz. Yarım saat beklettikten sonra tekrar soğuk suya koyuyorsunuz. Birazcık sabredin. Bir on beş yirmi dakikada bu şekilde beklettikten sonra çıtır çıtır cipsler sizi bekliyor. Peki cipsi yaptınız. Peki nasıl lezzetlendireceksiniz? Onu bir düşünelim. Ee, ne baharatlarınız var? Cipsi ısırırken çıkan bir ses vardır ya. Diye onu da yaparız şimdi. Yani o kadar güzel bir ses, o kadar sakin kalmamalı. O yüzden soğanı ve domatese gidiyorum. Burada gördüğünüz soğanı ve domatesin tozunu tamamen kendi yapıyorum. Sıcak sıcak cipsi çıkardıktan hemen sonra üzerine serpeceğiz. Baharatı böyle atıyorum mısır patlattığınız zaman, cips yaptığınız zaman baharatları böyle tek tek serpmeniz doğru sonuç vermez. Onun yerine şöyle bir şey yapacaksınız. Bir kase aldınız. Bu kasenin içinde bir tatlı kaşığı soğan tozu, bir tatlı tatlı kaşığı değil ki bu çay kaşığı. Niye uyarmıyorsunuz böyle? Ebru, bir çay kaşığı domates tozu ve bir çay kaşığı da tuzu hazırlayın. Ve bu baharatı karıştırıyorsunuz. Önemli olan yağdan cipsi aldıktan sonra sıcak sıcak cipsin üzerinde o baharatı gezdirmek. İkinci suyu da süzün.
Bir havlu. Düşünsenize sevdiceğinizin önüne böyle güzel, çıtır çıtır kendi ellerinizle yaptığınız bir patates cipsini koymanın güzelliği ve bedelsizliği, paha biçilemezliği tartışılır mı sizce? Üstelik kabuklu. Ve son işlem, havlunun üzerine koydum patates dilimlerini. Tekrardan üzerlerini bir havluyla şöyle okşamak suretiyle üzerindeki bütün nemi sonuna kadar alabildiğim kadar alıyorum. Yağ kızmaya başlayınca ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş atın, yağı da soğutmayın. Bunun için ideal sıcaklık yüz yetmiş ila yüz seksen arasıdır bir termometreniz varsa. Rengi olan dilimleri yavaştan yağlı kağıdın üzerine aktarıyorum. Baharatını da ekliyorum. Biraz daha yağını bıraksın. Daha sonra şahane, nefis ev yapımı patates cipsi. Artık hangi filmle, hangi diziyle tüketirsiniz size kalmış. Afiyetle yersiniz. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.
Ama olmadı. Sen yedin, biz burada canımız çekti. Ellerine sağlık Yağız.
Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır engeller yok olur gel beraber el ele. Her şeyi boş ver sen de güven kalbinin sesine.